Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Of, yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım.
Bir sonbahar rüzgarında savrulduk ayrı diyarlara. Yine aylardan Kasım, yüreğim sana hep aralıktı. Hani vedalar soğuk olurdu. Gittiğin günden beri hiç üşümüyorum ben. İçime kor ateş düştü sanki. Yakıp kavuruyor bedenimi. Ben sana yandım. Ben sana kandım yar. Sana kandım. Uçurumun kenarındayım sevgili. Paramparça olmuş bedenim. Her yanım yara bere içinde. Hani gelsen diyorum. Bir el uzatsan bana olmaz mı? Çekip kurtarsan beni. Yıkıldım, kahroldum ama yine de seni sevmekten vazgeçmedim sevgili, vazgeçmedim. Beni hiç mi sevmedin be vicdansız? Bir kahvenin bile 40 yıl hatırı varken benim hiç mi hatırım yoktu? Ne de çabuk unuttun yaşadıklarımızı. Dilerim Allah'tan gittiğin yerde sen de gülmeyesin. Bana çektirdiklerini sen de çekesin benim gibi. O zaman anlarsın belki beni. Ben bir tek sana yandım. Bir tek sana. Ben seni öylesine değil, ölesiye sevdim yar. Ardına bile bakmadan gittin ya. Senden sonra yaşamıyorum. Kapanmaz yaralarım oldun. Sensiz nefes alamıyorum. Boğuluyorum sanki. Acı çeke çeke. Günden güne eriyorum. Yavaş yavaş ölüyorum. Yaşamanın anlamı kalmadı. Söyleyin o vefasıza. Seni seven, seni seven öldü dersiniz. Ben sana yandım, bir tek sana kandım.
Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Of, yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım.